Elazığ'da Basın Müzesi'ne yoğun ilgi, işte haberin detayı.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Müzeler Şehri Elazığ projesi çerçevesinde hayata geçirdiği gazeteci yazar Mehmet Topal Basın Müzesi bir yılda elli bin ziyaretçi ağırladı. Şerifoğulları on bir ana başlıkta hayata geçirdiği yüz projenin içerisinde bulunan gazeteci yazar Mehmet Topal Basın Müzesi vatandaşları ağırlamaya devam ediyor. Bu çerçevede Harput mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan ve bin sekiz yüzlü yıllarda inşa edilen Sağır Müftü Konağı müzeye dönüştürüldü. Harput mimarisine uygun olarak dizayn edilen Basın Müzesi, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde şehrin kültür ve turizm yaşamına kazandırıldı. Basın tarihine ışık tutan ve basın tarihinin hafızasının canlandırıldığı müzede baskı kalıplarından matbaaya, haberleşme araçlarından gazete ve dergilere kadar birçok basın yayın materyallerin yer aldığı müze vatandaşları tarafından büyük ilgi görüyor. Tarihi Harput Mahallesi'nde bulunan gazeteci yazar Mehmet Topal Basın Müzesi'ni bir yılda elli bin kişi ziyaret etti.